Cumhuriyet Halk Partisi Nizip İlçe Başkanı Abdullah Altınbaş ve ilçe gençlik kolları üyeleri açlık grevinde bulunan Şahinbey İlçe Başkanı Avukat Deniz Kurtoğlu'nu ziyaret ederek destek verdiklerini söylediler.
İçimizde demokrasiyi sindiremeyen bir partinin dışarıya vereceği demokrasi vaadi ne kadar inandırıcı olabilir? Son günlerde, son aylarda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin tavırları, tutumları Türkiye'nin neredeyse üçte birinde ilçe teşkilatı ve il teşkilatlarının görevinden, görevden alındığı bir dönemi siyasi hayatımız boyunca hiçbir partide görmedik. İlçe teşkilatı kongreyi kazanacak, on bir gün sonra görevden alacaksın. Şimdi yasal yollardan hakkını alamıyorsun, tüzüksel yollardan hakkını alamıyorsan tabii ki insanların kendine göre hakkını almak için koyacağı tavırlar olacak bunun içerisinde. Böyle bir hareket bence siyaset için utanç verici. Bu duruma düşürenler utansınlar. Burada pırıl pırıl gençler işleri dururken, güçleri dururken, ülkeye, partiye hizmet etmesi gerekirken buradaki haklarını almak için bu yiğitçe, soylu tavrı koyuyorlar. Ama bunu bu duruma getirenler bundan utanmıyorlarsa bizim o utanmazlara söyleyecek hiçbir sözümüz yoktur. Hak verilmez, hak alınır. Hak alınıncaya kadar bu soylu tavır devam edecek. Bunu herkes bilsin. Ve bu tavrı biz destekliyoruz. Türkiye'de destekliyor. Türkiye'de desteklemeye devam edecek. Gaziantep'in dokuz ilçesinin altı tanesi genel merkezde mahkemelik duruma düşmüş. İnşallah bu davranış son olur. Bir daha böyle hareketler genel merkez bu hatalar, bu yanlışları yapmaz. Parti içerisinde demokrasi uygular. Ülke demokrasi vaadinde bulunur. Vereceği demokrasi vaadinde de inandırıcı olur. Ve partimiz iktidar olur. Bizim isteğimiz, ben iktidarı görememişim bu yaşıma kadar. Benim çocuğumun, bizim çocuğumuzun, bütün gençler bundan ne günahı var? Biz partimizi iktidarda görmek istiyoruz. Halk eğer baştakilerini istemiyorsa, baştakiler kendi kendilerine çekilsinler. Ahırında hoş bir seda bıraksınlar. Biz partimizi iktidarda görmek istiyoruz, iktidara gelmek istiyoruz.
Nizip İlçe Başkanımızla Nizip İlçe Gençlik Kolu Örgütü'ne yürekten teşekkür ediyorum bu dik duruşlarından dolayı. Abdullah Bey'le bizim, Abdullah Başkan'la kader arkadaşlığımız bu ilk değil. Daha önce de milletvekilliği sürecinde ikimiz de gerekçesiz bir şekilde veto edilmiştik. Ön seçime dahi alınmamıştık. O yüzden biz ön seçimin meşruiyetini de açıkçası tanımıyoruz. Çünkü ön seçimin amacı nedir? İnsanlar aday olurlar. Delegasyon özgür iradesiyle o adaylar içerisinde, aday adaylar içerisinde kendisini temsil edecek kişileri seçer. Bizimkiler ne yaptılar? Ön seçime girecek kişileri bile kendileri belirlediler. Onunla adı ön seçim olan göstermelik bir iş yaptılar. Antidemokratik bir uygulama yaptılar. Daha sonra yine seçildik, geldik. Abdullah Bey de seçildi, ben de seçildim. Yalnız hukuka, örgüte ve halkın iradesine saygısı olmayan, halkla tüm bağlarını kopartmış yönetim anlayışı tarafından görevlerden alındık. Biz bu tavrımızı başlattık.
Ben bugün beşinci gün gerçekten arkadaşlarımla, bize destek verenlerle, direnen arkadaşlarımla, partili partisiz Türkiye'nin içinde bulunduğu duygudan kaygı, e, durumdan kaygı duyup da bu oluşuma, bu hareketlere destek veren tüm arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum.